Evet, bugünkü konumuz olumlu cümle, olumsuz cümle. Önce olumlu cümleden başlayalım. Açıklamada yazıldığı gibi bir işin yapıldığını ve yapılacağını, bir olayın gerçekleştiğini veya gerçekleşeceğini, bu şimdiki zamanda olabilir, geçmiş zamanda olabilir veya gelecek zamanda olabilir. Önemli olan işin gerçekleşip gerçekleşmediği. Eğer gerçekleşmişse bu tip cümlelere olumlu cümle diyoruz. Olumlu cümle illaki mutlu bir sonla sonuçlanması gerekmiyor. Mutsuz, üzücü bir olayla da sonuçlansa biz olayın gerçekleşip gerçekleşmediğine bakacağız. Örneğin arkadaşım bisikletten düştü dendiğinde bu olay mutsuz bir şekilde sonuçlanmıştır. Ancak düşme olayı burada gerçekleştiği için bu cümle olumlu bir cümledir. Birkaç örnekle açıklayalım. Bakkaldan ekmek ve süt alacağım. Gelecek zamanda yapılacak bir iş ama yapılacak ve gerçekleşecek bir iş. Dolayısıyla şu cümlemiz olumlu cümledir. Dün gece çok yağmur yağdı. Yağdı fiili geçmiş zamandır. Yaşanmış bitmiş ama gerçekleşmiş bir olaydır. Gerçekleşmiş bir olay olduğunda yine bu cümlemiz olumlu cümledir. Dedemin hastalanmasına çok üzüldüm. Az önce bahsettiğimiz gibi üzülme duygusu kötü bir duygudur. Ama biz burada iyi midir, kötü müdür buna bakmayacağız. Hastalanma, üzülme olayı gerçekleşmiş mi, gerçekleşmemiş mi buna bakacağız. Burada üzüldüm dediğine göre üzülme olayı gerçekleşmiş. Gerçekleştiyse bu cümleye olumlu cümle diyoruz. Bunun tam tersi olumsuz cümledir. Bir işin yapılmadığını veya yapılamadığını veya yapılmayacağını, bir olayın gerçekleşmediğini, gerçekleşmeyeceğini anlatan cümlelere ise olumsuz cümle denir. Olumsuz cümle yapmak için fiil yani eyleme m, ma eki koyabiliriz. Aynı zamanda yok ve değil gibi kelimeleri kullanabiliriz. Örneğin ödevlerimi yapamadım.
Ödev yapma işi gerçekleşmiş mi? Hayır. Gerçekleşememiş. Değişik sebeplerden dolayı. Sonuçta bu ödev yapılmadıysa bu cümlemiz olumsuz bir cümledir. Hafta sonu pikniğe gitmeyeceğiz. Kendi isteğimizle gitmeyeceğiz. M eki, git eylemine koyduğumuz M eki burada cümleyi olumsuz hale getirmektedir. Bugün Türkçe dersimiz yok. Yine az önce bahsettiğimiz gibi yok kelimesi cümlemizi olumsuz hale getirir. Tam tersi var deseydik bu olumlu bir cümle olacaktı. Bu benim kalemim değil. Değil kelimesi ise yine cümlemizi olumsuz yapmak için kullandığımız bir kelimedir.